Ya ne demek düğünü erkene çektik Yurdal? O yalı zaten zar zor ayarlanmamış mıydı?
Uygun değilmiş zaten o tarihte. Ben de burada yaparız dedi.
Ne? Ya bu şimdi mi söylenir Allah aşkına? Hay Allah'ım ya.
E niye öyle bir şey istesin ki Derin?
Ya demek ki küçük bir yerde yapmak istiyor kızım. Ben ne bilirim ya, ben ne anlarım.
Ya peki ben o kadar davetliyi nasıl sığdıracağım buraya?
Sığar, sığar, sığar.
Ee, size afiyet olsun.
E, kızım, öğrendin mi bununkini?
Öğrendim, öyle ters bir şey yok. Ailemize gayet uygun biri gibi gözüküyor. Asıl ben bu kadar davetliyi gerçekten nasıl sığdıracağım buraya? Yandım ben ya.
Oh, kurtardın beni.
Hayırdır? Ters bir şey mi var?
Düğün telaşı. Abim evleniyor da.
Söylemedin.
Sen Londra'da olduğun için tabii. Yoksa her yerde yazıldı çizildi filan. Derin Berker'le.
Adıyla soyadıyla önemli biri galiba.
Milletvekili Çetin Berker'in kızı. Sosyetenin göz bebeği. Kendi adının birincisi Derin Berker.
Özledin mi beni?
Çok böyle direktsin ya. Konuşurken birden sorunca.
Özledin mi?
Evet.
Yarın.
Olmaz ki. Düğünü öne aldılar. Bizim evde olacak. Tülin'e yardımcı olmazsam çıldırır. Benim de yarın acilen kıyafet provasına gitmem lazım. Ertesi gün. Hem özlersin beni biraz.
Özlemeyi sevmem. Beni sinirli yapıyor.
Söz seni görünce alacağım seni.
Buna mı bakmıştın?
Ben sana tanısan seversin demiştim.
Hı?
Abimden bahsediyorum.
Laf çıkarma. İş ilişkisi. Aynı konuyu araştırıyoruz farkındaysan.
Bak yine ya. Bir kere de evet iyi insanmış desen, yani kötü başladık sonradan değişti desen ne olacak?
Ne düşünüyorsun bunu söylüyorum.
Yalnız senin dediklerinle yaptıkların birbirini tutmuyor.
Ne yapmışım ben pardon?
Komiserim, bugün benim için kendi ortağına silah çektin.
Sen nereye?
Şikayetçi sıfatıyla geleceğim ben.
Yok şikayet falan. Önce bir ne olduğunu anlayalım. Hadi git sen, bekleme burada. Git, haber veririm ben.
Ne işin var burada? Nasıl geçti o senin eline?
Geçen gece ortadan kaybolduğunu duyunca deliye döndüm. Polis molis herkesi ayağa kaldırdım. Burada olduğunu öğrenince sana bakmaya geldim. Bunu buldum.
Sevinç'in annesi içindi o. Kızının nasıl öldüğünü bilmesi gerekiyordu.
Şimdi neden geldin peki?
Babam için. Hala buradaysa mektubu geri almaya.
Neden?
Çünkü artık senden korkuyorum. Gerçekler ortaya çıkarsa ben dahil herkese zarar verebileceğini gördüm artık.
Saçmalıyorsun. Benim bir şey yaptığıma dair ortada elle tutulur en ufak bir delil yok. Sen şu kötülüğü yaptın diyebilir misin bana Meryem?
Belki de hepsi birden. Bilmiyorum ki.
Sana kızmıyorum biliyor musun? Baban öldüğü için böyle düşünüyorsun. Benim de babam öldü. Seni en iyi ben anlayabilirim sevgilim. Arif amca benim de babam sayılırdı. Pek güvenirdi bana. Şimdi bana bunları söylediğini duysaydı ne kadar üzülürdü.
Babam senin bana söylediğin yalanları bilse, seni benden uzak tutmak için elinden ne gelirse yapardı.
Ben o yalanları bizim için söyledim. Seni korumak için. Mektubu buldum. Okudum. Beynimden vurulmuşa döndüm.
Adın geçmiyordu. Sadece ne olduğunu yazdım. Bunun için mi geldin buraya? Hesabını mı soracaktın? Sor.
İstediğine söyle. Umurumda değil. Beni asıl kahreden şey bu değil. Bu zamana kadar sustun da nasıl oldu da şimdi konuşmaya karar verdin? İçinde hiçbir şey kalmadı mı bana karşı? Cevap ver Meryem. Neden konuştun? Babanın ölümü mü tetikledi?
Her şey tesadüf olamaz.
Ne demek tesadüf olamaz? Babanın ölümü de mi? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun? Bana nasıl söylersin Meryem? Ne diyorsun sen?
Ben tanımıyorum ki seni.
Tanıyorsun. Sevgilinim ben senin. Meryem! Meryem! Meryem!
Bırak!
Benimle geliyorsun.
Bırak beni, nereye götürüyorsun?
Konuşacağız.
Bırak! Ya bırak beni!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.